Bugün çok bereketli maşallah. Hadi Sabri mi? Şu ocağa da bakalım.
Bismillah. Diyerek. Ocak.
Bak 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 bak. Kes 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 kes. Şöyle bir arkasına ufağı bırak. Şurada bir kabarıklık var bak, görüyor musun? Bak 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 bak. Bak şöyle üstünü aç. Tamam. Bak, üstünü açıyor. Mantarlar çıkıyor altına, görüyor musun? Bak bak bak. Bak. Ocağı görüyor musun? Bak. Bak görüyor musun? Kaç tane çıktı?
Otuz.
Dedeciğim kovanın nerede?
Dede.
Kovan nerede?
Babaannem de. Ha, burada burada. Dede. Ay bu.